Amanin! Bu da ne? Birader ne oldu? Hem de konuşuyor. Muhterem. <clears throat> Korkmayın canım. Tanımadınız mı?
Of! Öf başım şişti ya. Allah Allah. Mıy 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 mıy.
E, tiyatro çalışıyoruz burada oğlum.
Nereden çıktı bu tiyatro aşkı Allah aşkına?
Ya ben eskiden beri tiyatroyu severim Çağatay'cığım, bilmiyor musun? Şahları da Vururlar oyununa tam iki kez gittim.
Abi bir şey söyleyeceğim. Zor oluyor mu ezberlemek? Abi.
Efendim?
Ezberlemek diyorum, zor mu?
Ne münasebet. Bir kere okuyorsun tamam. Hah.
Aa.
Tabii.
Ee, iyi o zaman. E, bırak kağıtları, ezberden oku.
Madem ezbersin, hadi bakalım. Dinliyoruz abi.
İsterseniz başka bir zaman oynayayım.
Ya hadi ya.
Sen hangisisin?
Ben Pişekerim.
E, buyurun Pişekar Bey, bekliyoruz.
Ya dur ama oyunda oturuyor musun böyle? Oturma ya, kalk canlandırsana bize.
Başka bir zaman canlandırayım ben.
Aa. Hadi hadi.
Hadi abi.
Pişekar geliyor. Kavuklu karşısında. Şöyle.
<laughs> Anladım. Pişekar bu sahnede susuyor. Ezber süper. <laughs>
Pişekar bu sahnede konuşuyor da kesin olan şey şu. Çağatay susuyor. Sus canım kardeşim.
Ama aynı Pişekar gibi geldi. Öyle gelmedi mi? Aynı Pişekar. Bir daha gelsene. Ama nasıl geldi? Aynı Pişekar değil mi? Bak ya Pişekar'a bak. <laughs> Sessiz Pişekar. <laughs>
Heh. Amanin! Bu da ne?
Bu mu acaba ya? Ya bu mu Pişekar?
Amanin! Bu da ne?
Bilmiyorum, düşünmem lazım.
Ben sana göstereceğim. Pi şekeri.